Emet'te siyasi partilerin ittifakı Saadet Partisi'nde İbrahim Hügül'den yana oldu. İbrahim Hügül yaptığı açıklamada biz siyaset yapmıyoruz, hizmet için birliktelik yapıyoruz dedi.
Altı parti birlikte olunca inanılmaz bir sinerji oldu ilçede. Herkes bu birlikten çok umutlu. Umuyorum önümüzdeki günlerde de bu birlik bizi belediyeyi teslim etmeye, emanet etmeye hazır halde görüyorum halkımızı. Sağduyulu insanlarımızın sayesinde de belediyemizi ve dolayısıyla da yoğun bir çalışma beş yılını hazırlıklarını yapıyoruz. Öncelikle hedefimiz bizim Emet ilçesinin termal turizm potansiyelinin en rentable şekilde değerlendirmesi olacak. İlçemizin Beypazarı, Şirince gibi termal turizmde yoğunlukla müşteri kabul eden, turist kabul eden bir ilçe haline getirmek olacaktır. Bunun yanında da orman envali var. Onunla da ilgili çalışmalarımız, projelerimiz var. Devam ediyoruz. Tüm Emet halkına, sağduyulu seçmenlerime birliğe, beraberliğe davet ediyorum. E, bu bir siyasi seçim değildir. Emet ilçesinin topyekün hareket etme bilincine ulaşma seçimidir diyorum. Onaylarını bekliyorum, dualarını bekliyorum. Hayır, A K P ile falan işimiz yok. Biz sadece ilçedeki e, olumsuz giden şeylerden dolayı bir araya gelen insanlar olarak düşünün bizi. Siyasi e, olarak algılamıyorum bunu. Sadece Emet halkının kenetlenmesi olarak algılıyorum. Hiç kimseyle hesabımız yok. Hesabımız kendimizle, ilçemizin e, güzel gelişmesiyle.